Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişil yorumuyla karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım bu hafta eril ve dişilleri neler bekliyor, ne olabilir, bunları tek tek kartlarıma soracağım. Bu taraf eril enerji, bu taraf dişil enerjiden bu hafta bahsedecek ve en son ikisi karşında olsa, yani hem eril hem dişil karşılarında olsa birbirlerine ne söylemek isterlerdi. Yorumunu da tek tek sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet, umarım iyisinizdir. Umarım her şey çok güzeldir, çok yolundadır. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Şimdi açılım öncesi şunları tek tek belirteyim, sonra hemen açılıma başlayacağım. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız bana WhatsApp'ta ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı oluşturabiliyoruz. Ve canlarım şunu da söyleyeyim. Eğer kanala abone olmadan videoyu dinliyorsanız, açılımı izliyorsanız yaptığım yorum sizlere uymayacaktır. Çünkü benim tamamen kartlara niyetim, yoğunlaşmam ve kartları çekmem, kartları hani yorumlanması, telaffuzu, bunlar ben daha önce video öncesi kartlara şu şekilde yoğunlaşıyorum. Eğer kanala abone olmayanlar varsa bu yorumlar onlara uymasın, tutmasın diye. Çünkü tabiri caizse burada bir çaba var. Ve o yüzden onun karşılığı neticesinde bu şekilde yapmaya karar vermiş bulunuyorum. O yüzden ne yapıyorsunuz? Onun öncesi eğer kanala abone değilsen hemen kanala abone olmayı unutma. Yorumun sana tutmasını istiyorsan demek isterim. Şimdi ben hemen açılıma başlamak istiyorum. Eril enerjiden. 10 kartlık bir açılım olacak bu hafta. Güzel güzel bir yorumlayalım bakalım. Şuradan da şunu soracağım. Sevgili eril enerji. Dişil karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Bunda da 10 kart çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Evet, hazırsak açılıma başlıyoruz eril enerji için. Gel bakalım. Para şövalyesi, para ikilisi, kılıç onlusu, öf ve para üçlüsü. Şimdi bak, bu hafta eril sorumluluklar altında ezildiği bir hafta olduğunu görüyorum. Sorumluluk, ev, aile, yuva. Bunlar arasında çok fazla bunaldığı, sıkıldığı ve işin içinden çıkmaya çalıştığı ve aynı zamanda birilerinden destek almaya ihtiyacı olduğu, destek almaya hatta tabiri caizse muhtaç olduğu bir hafta var. Hani ben ne yapmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Çünkü ben bu işin aslında altından kalkamıyorum dediği ve çok fazla sıkıldığı bir hafta olduğunu görüyorum. Hani bu hafta doğru ve yanlışı kendi iç dünyasında ayırt etmekte zorlanabileceği, zorlandığı bir haftada olduğunu bahsetmek istiyorum. Ve onun harici bu hafta duyabileceği laflar, sözler onun ağrına gidebilir. Onun harici bu hafta para konularıyla alakalı biraz bir zorluk yaşayabilir. Etrafındaki insanlar ondan biraz çok fazla bir şeyler bekleyebileceğini de bahsetmek istiyorum. Hani böyle para, para, para veya şunu yap, bunu yap gibi bir şeylerin beklentisinde olabileceğini görüyorum. Ve bu hafta kartlar diyor ki kendinden emin olsun. Yani bir şeyleri yapacağı zaman emin adımlarla gitmeli. Hani eğer emin değilse bir şeye bu hafta kalkışmamaya ve bir şeyleri yapmamaya çalışsın. Düşünsün, taşınsın, öyle yapsın diyor. Bak bu konu neyse artık. Gel bakalım. Aşıklar kartı, Aslan Adam ve Kupa dokuzlusu. Şimdi bak, dişinin sevgisinden emin ama diyor ki ben de onu çok seviyorum. Bak cidden çok seviyor. Ama diyor ki ona olan sevgimi gösteremediğimin farkındayım diyor. Burada bir sorumluluk algısı var. Ya bir para konusu ya bir evli ya da bir aile engeli var, bilemiyorum burada. Çünkü diyor ki bundan kaynaklı aklım buna çok fazla takılı diyor ve önümü göremiyorum ve o yüzden sana karşı net gelemediğimin farkındayım diyor ve hatta bu konudan ötürü de destek almaya ihtiyacı var. Hani ben ne yapmalıyım? Aşk hayatım bak bu şekilde ilerliyor ve ben çok çıkmazdayım. Kendi kendime adeta düğümlemiş bir vaziyetteyim. Hani derler ya, yukarı tükürsem bıyık, aşağı sakal. Yani aynen bu niyet, bu vaziyette olduğunu görüyorum eririm ve elim kolum bağlı, çok çaresizim. Ne yöne gitmem gerektiğini bilemiyorum. Takılı kaldım dediği bir döngü var. Ve dişile karşı da bazı konularda hani yapmaması gerekenleri yaptığında idrakinde olduğunda söylüyor. Kişinin kartları, haberiniz olsun. Ama diyor ki dişili çok sevmeme rağmen, istememe rağmen umursamaz davrandığımın, rahat davrandığımın da farkındayım. Ama şu anlık bu şekilde olmalıydı dediğini görüyorum. Kupa Prensi, Kılıç Dokuzusu ve İmparatoriçe.
Şimdi kart diyor ki bu hafta eril dişili çok fazla düşündüğü, arzuladığı bir hafta var. Aynı zamanda dişile karşı vicdan azabı yaşadığı bir döngü. Çünkü diyor ki ben senin hak etmediklerini sana yaşattım ama hak ettiklerini sana sunmadım. Bunların farkındayım dediği ve geceleri uyumakta zorlandığı, doğru ve yanlış çok fazla düşünüp kendi kendini bunalttığı, işin içinden çıkamadığı ve aynı zamanda bu hafta şu düşünceye girecek. Dişilin bana ihtiyacı yok ki. Dişil beni umursamıyor ki. Yani bu düşünceye girdiği ve bunun polemiğini yaşadığı bir hafta olduğunu görüyorum. Ama dişile bu hafta gelmek isteyip gelemediği, yaklaşmak niyetinde olup yaklaşamadığı, geri durması gereken konular olduğunu söylüyor. Ama bu da onu içten içe kahrettiğini söylüyor. Ama size bir şey değil mi? Ben bu hafta erilin küçücük bir yana olsa dişilin dişile hamle yapacağını söyleyebilirim. Küçücük bir adım bile ne olsa. Şunu söyleyeyim, bu hafta evet her ne kadar geri planda olsa bile ne erir. Dişil diyor ki eril bu hafta gizli gizli dişili kontrol altına alacak zaten. Ne gibi? Kimle, nerede, ne yapıyor? Takibini yapacak. Haberini alacak diyor. Belki başkaları vasıtasıyla, belki direkt kendi. Yani bu hafta dişil için diyor ki gözüm üstünde diyor eril. Gözüm üstünde diyor. Şunu da söyleyeyim burçlar, çünkü çok istiyorsunuz. Balık, ikizler, boğa, kova, akrep burcunun kartları geldi. Bir de oğlak da geldi. Sizin ya da onun burçlarında olabilir. Eril enerji için söylemek istiyorum. Peki sevgili eril, dişil enerji karşında olsaydı ona ne söylemek isterdim? Her şeyin farklı olmasını dileyerek, seni düşünerek çok zaman harcıyorum. Benimle evlenmeni istiyorum. Saatlerce fotoğraflarına bakıyorum. Sen abi benim için çok güzelsin. Hayat bana çok iyi davranmadı ve bunu senden çıkardım. Sana öyle davrandığım için utanıyorum, bunu hak etmedin. Bunun benim için zor bir karar olduğunu anlamanı isterdim. Aslında hala onunla mücadele ediyorum. İkiz alevim, aşkım. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum diyor. Bak burada bir vicdan azabı var diyorum size. 2-3 tane kart bununla ilgili geldi çünkü. Sen benim neler yaşadığımı anlamazsın. Çoğu gün ben bile anlamıyorum. Bana biraz daha zaman ver. Senin için daha iyi bir partner olmaya çalışıyorum dedi. Sevgili eril enerji. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Şifa olmasını diliyorum. Evet. Gel bakalım. Ops.
Şimdi gelelim sevgili dişil enerji için. Bakalım bu hafta kartlar onun namına neler gösteriyormuş. Evet. Sevgili dişil, eril enerjinin karşısında olsaydın ona neler söylemek isterdin? Bak o attı, onu alacağım ben. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel bakalım diyorum. Dişil enerji için. Değnek dokuzlusu. Kılıç ikilisi. Öf amanım. Bu ne kız? Şimdi. Kılıç dokuzlusu. Değnek dokuzlu. Kılıç dokuzlusu. Hı. Niye kafa kafasını yaşıyorsun sen? Ha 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 ha. Canım. Hu hu. Hello. <laughs> Şimdi hayatım. Bu dişil var ya bu hafta kendiyle mücadele ediyor. Duyguları ve yaşadıkları arasında. Yani böyle bir şeyleri kabullenmek istemiyor. Böyle bir şeyleri anlamak, idrak etmek istemiyor. Hani böyle duygularına ket vurmak mı diyeyim, insanlarla mücadele etmek mi diyeyim bunun uğruna. Şimdi anlatıyorum, iyi dinleyin. Dişil için kartlar diyor ki insanlarla olan arasına bu hafta sınır koyacak. Bana kimse bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Bana kimsenin bunu demesine izin vermeyeceğim. Yani bu hafta kimse benim canımı acıtamayacak. Geçmişten gelen konular artık beni üzemeyecek dediği ve kendi önüne bakmak istediği bir zaman dilimi var ve kendine çok fazla çeliştiği, aynı zamanda etraftaki insanlara da çok fazla çeliştiği bir hafta var ve eğer Eril bu hafta adım atarsa şunu söyleyeyim. Erille de birbirini yiyebilir. Çünkü niye sen bana bunları bunları yaptın? Senin yüzünü görmek istemiyorum. Sesini duymak istemiyorum. Çünkü yaptıkların aklıma geliyor. Aklımdan çıkartamıyorum. Unutamıyorum. Yani bunun böyle biraz muhakemesine gidebileceğini görüyorum. Ve duygularını kontrol altına almaya çalıştığı, duygularını yok saymaya çalıştığı bir hafta var. Duyguları adeta bu hafta buna böyle şey gibi çöktü ya. Köz yangını gibi çökmüş olduğunu görüyorum. Yani duygularını yok saymaya, yok kabul etmeye çalıştığı bir hafta var. Ve bu hafta dişil kendi kendine böyle yalnız kaldığında hem sinir krizi geçirdiği hem öfkelendiği bir haftadan geçtiğinde bahsetmek isterim. Kılıç dörtlüsü, paronlusu ve imparatoriçe. Diyor ki artık ben kendi değerimi bileceğim. Kimse benim kıymetimi anlamadı ki. Değerimi kimse bilmedi ki. O kadar şey yaptım. O kadar şey için uğraştım. Hani nerede değeri? Hani nerede kıymeti? Artık ben değerimin farkına varılması için uğraşmayacağım. Kim değerimi anlamak istiyorsa anlasın. Umurumda değil. Ve ben tamamen bu hafta kendime yoğunlaşmak istiyorum. Kendime kilitli kalmak istiyorum. Kendime bakmak istiyorum diyor. Ama bir yandan da şunu da söyleyeceğim. Eril'e çok aşık bu. Söyleyeyim. Eril'e çok aşık olup da kabullenmek istemeyen bir insan var burada. Çünkü diyor ki beni çok fazla kırdı. Çok fazla bana hayal kırıkları yaşattı diyor. Ve hatta bazı dişiller diyor ki ben onun için, eril enerji için diyor, ailemi karşıma aldım. Herkesi karşıma aldım. O benim için ne yaptı? Elimde poz kaldı her şey diyor. Yani bunu da söyleyebilirim. Ve bunlarla bu hafta tek tek yüzleştiği ve önüne bakmak istediği ve kendi değerinin farkına varmak istediği bir zaman dilimlemesi var. Kupa sekizlisi, ay ve kupa dörtlüsü. Diyor ki ben artık beni umutsuzluğa sokan, beni belirsizliğe sokan, kendi geleceğimi göremediğim, erille olan durumumda özellikle diyor, bir şeyler belirsiz de orada kalsın ya. Yani ben severek de olsa gitmesini bilirim. Canım acıya acıya bırakmasını, vazgeçmesini bilirim. Çünkü ben mutsuz olmak istemiyorum. Ben artık yıpranmak, yarıda kalmak, yarı yolda kalmak istemiyorum. Ben artık yıpranmak istemiyorum. Çok canım yandı. Artık canım yansın istemiyorum dediği bir zaman dilimlemesi var. Yani şu döngü var. Bir şeyler olmuyorsa zorlamanın alemi yok dediği bir haftası var, size söyleyeyim. Ve diyor ki eğer eril beni istiyorsa çabalaması gerekecek. Ve hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak diyor. Söyleyeyim. Yani baya baya bir dolunayın etkisinde hani böyle bir şeyler net değilse üstü kalsın diyen bir platform var. Kendine yeni bir kapı, yeni bir döngü yaratmak istiyor, açmak istiyor. Çünkü ben bunu hak ediyorum. Ben artık gücümü elime almak istiyorum. Kontrol bende olsun istiyorum diyor.
Ve ben bu yaşanılanları hak etmiyorum diyor. Ve ben elimden geleni yaptım. Daha fazlasını yaptım ama olmuyorsa yapacak bir şeyim yok dediği bir zamanlama var. Ve diyor ki erilin gerçekten ben ve ilişkimiz için üzüldüğüne inancım yok. Böyle gözle görsem bile hani gerçek mi diye bakarım diyor. Yani öyle bir haftası var söyleyeyim. Burada dişil enerji için koç, boğa, akrep, yengeç, balık, onun harici boğa, bir de kovanın kartını görüyorum. Dişil enerjinin burçlarında olabilir demek istiyorum bu tablo içinde. Peki sevgili dişil, eril enerji karşında olsa ona ne söylemek istersin? Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim dedi. Ay ay ay. Ve bu ilk atan karttı biliyor musunuz? Gel bakalım. Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak. Vazgeçtiğim şeyi vermeye çalışıyor ama bak diyor ki vazgeçmedim diyor. Seni değiştirmeye çalıştım. Sonra yeri doldurulamaz olduğunu anladım ve şimdi gittim. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Davranış şeklimi açıklamak için iyi bir sebep yok. Keşke özür dileyebilsem. Ama buradaki durum tamamen kendime diyor. Bak çünkü burada bu kartı büyücü, İmparatoriçeyi kendisi için açtı. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlarıma seni ne kadar özlediğimi anlatıyorum. Evet. Gururum ve egom bizi yoldan çıkardı. Sana zarar vermek planlı değildi. Seninle konuşmayı özledim. Biliyorum sen de beni unutamadın. Burada acı çeken, sinir krizlerine giren, öfke nöbetleri geçiren birisi var. Ama bu hafta biraz sakin, biraz sakin kalman gerekiyor. Bu hafta biraz kendine bir nefes alma şeyi yaratman lazım. Ortamı yaratman lazım. Çünkü her şey böyle üstüne gelmiş ve bunalmış olduğunu görüyorum. Evet sevgili dişil enerji. Açılım bu şekilde canlarım, eril ve dişil için. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum.